Merhaba T YouTube kanalı izleyicileri, bugün Edirne'den İstanbul'a hafriyat götürüyoruz kardeşim. İki bir tır var burada bir tane. Bu tırla birlikte İstanbul'a gideceğiz. Şöyle tırımıza bir Bismillah bindik. Diye hemen marşımıza basalım. Klasik işte Scania egzozu. Hemen şurada yolumuza çıkalım. Allah. Şöyle hemen sinyali verelim. Buradan da sağa döneceğiz. Şöyle. Bakalım kimse. Oğlum bekle lan, tır geliyor. Şu tırcı yol verir inşallah. Geç bakayım. Hop tamam. Şu arkamdaki hafriyatı satıp güzel bir tane ya da bu tırı komple satıp iki tane araba alacağım. Veya iş sahibi olurum bir tane. Mesela inekçilik yaparım. İnek taşırım. Veya sadece Dorsey'e satıp bir tane Passat alırım bir tane. Bir tane B ya B M W almam da P B M W pezevenk arabası ya. Buradan geçeyim ben ya. Ha, pezevenk arabası diye önümüze çıktı. Ne yapıyorsun lan? Oo! Baba egzoza bak. Baba ne yapıyor bak. Bak attırıyor egzozu. Size tam sesi geliyor mu bilmiyorum bak. Bak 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 bak. Hadi lan sen gel lan, sen tırcı mı tanıdın? Aa! Gel lan buraya. Oğlum adam bastı gitti lan. Bas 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 bas. Yetişirim ben ona, benim tır daha hızlı. Çık çık. Gel lan buraya. Gel gel. Baba nasıl gidiyor gel. Bizim tır daha hızlı gider inşallah. Hadi bakalım. Bugün gidecek inşallah. Şuradan. Evet tamam, bir şey olmaz. Sınırı bir şey olmaz. Hadi. Nasıl geçtin lan sen oradan? Aaaa! Çarpıyorduk valla. Stop etti tır. Ay senin ben. Hadi lan bir yol ver, bir yol ver, bir yol ver. Yol ver, yol. Yol. Gel lan sen buraya, gel gel. Bekle bekle. Gel lan. Ne yapıyorsun lan sen, gel. İn lan arabadan. Ne yapıyorsun lan he? Bekle bekle, şuradan bir çıkayım Allah'ın izniyle. He?
Ne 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 var lan?
Ne yapıyorsun lan? Hayırdır lan?
Ne var? Ne var? Ne var lan? Ne ne
Kavga mı istiyorsun birader sen he? Bekle bekle.
ne ne var? Ne ne ne?
Levyeyi getir lan. Ne yapıyorsun lan sen he? Enayi he? Geçebileceğim. Ba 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 gel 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 gel.
Kaç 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 kaç.
Geri zekalı ya. Almış altına var X egzozunu, nedir neyin nesidir. Biz ne güzel şurada efkarlana efkarlana gidiyoruz. Ege keyfimizi bozuyor ya. İki bir tırımın içine etti ya. Şimdi gidip bunu satasın.
Ne oldu? Gelemiyorum he he he. Ne oldu?
Sus lan.
Gelemiyorum he.
Sus lan. Sus lan.
Gelemiyorum ne?
Senin aha o B V M. Git lan sen, seni polise şikayet edeceğim. Seni jandarmaya vereceğim ben. Sen asker kaçarsın değil mi lan? Doğru söyle bak. Jandarmaya vereceğim seni. Bak ben beş altı yıldır spor yapıyorum. Seni delirtme. Gelir seni oraya döverim. Adam hasta ediyor ya. Burada ne güzel efkarlanıyoruz. altı yıllık sporcuyum. Böyle birisini görmedim ya. Lan çık lan.
Senin o a... Lan oğlum. Nereye gitti lan o? İyi bize bir şey olmadı da o üç, üç yüz altmış attı havada. Va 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 neler yapıyor adam önünde kırıyor bak. Va va nasıl bağıttırıyor bak. Ne yapıyorsun lan, <laughs> yanlıyor oğlum. Adam yanlamayı, ama biz de makasçıyız kardeşim. Ha böyle. Hop geçtik ha. Tamam şu an rahat rahat gidebiliriz inşallah. Bak ne yapıyor bak. Yeter mi? Lan git. Oğlum bak ne yapıyorsun lan sen, git lan. Bak, girmeye çalıştığı yere bak baba. Gir gir hadi hadi. Hadi acım gir. Lan ne yapıyorsun? Allah senin. Ne oluyor? Oğlum yan yan gittik. Aa, bizim tıra gene bir şey olmadı. Maşallah bak. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum seni jandarmaya vereceğim bak. Çocuk. Bak ben sporcuyum. Levye nerede lan? Dur bakayım. Oğlum bu arabada levye de yok. Oy. Tamam biz yolumuza devam edebiliriz. Bir dünyada bir pezevenkten kurtuldu arkadaşlar. Bak. Adam portalcı çıktı lan.
Yıllardır Portal iki oynuyordum, bu anı bekliyordum.
Portal iki oynamış adam. Ne oldu lan ona? Nerede lan o? Oy yanlıyor yanlıyor gidiyor. <laughs> Ne oldu lan bize? Uykum geldi, bir şey yok ya. <laughs> Git lan. Of bak nasıl toparladı. Oğlum tır yanıyor lan. Dünya böyle bir tırcı görmedi ya. Bak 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 ne yapıyor? Bak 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 bak. Bak bak. Lan buna niye ceza yazmıyorsunuz, bana yazıyorsunuz? Bak bunu bunu içeri atmanız lazım bak. Bu adam burada böyle dışarı dolaşmaz. Benim can güvenliğim söz konusu. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun eşek? Şerefsize bak ya. üç yüz altmış attırdı bize ya. Git lan, uğraşmayacağım sana, git. Tırın içine etti ya. İnşallah patron içindeki taşların yarısının döküldüğünü görmez. Hep taşlar döküldü ya. Yüklediğimiz taşların hepsi döküldü ya. Ne yapıyorsun oğlum, yeter lan. Çık. Ne yapıyor bak. Tekirdağ'a sokacak beni. Üf ne biçim kaçtım lan. Allah. Hadi bakalım bir şey deniyor. Aha. Oy. Lan B V M'ci beni de B V M'ci yaptı ya. Şu an B V M alasını. Ağzım hep balgamla dolu karşı. <coughs> Allah kahretsin, camı açmayı unuttum. <laughs> Hep içeri tükürük oldu. Arada bu videoya yirmi like gelirse e, diğer videoda Kirkenes madene gireceğim. Yük götüreceğim. Çok güzel de bir roleplay'imiz var. Onu yapmayı deneyeceğim. Şuradan ne yapıyor lan bu? Hıya, uçuyor. Uçan tır. Baba bağıttırıyor, gel gel gel. Neyini bağıttırıyor oğlum? Ne var lan ha? Niye takıyorsun o egzozu ha? Aha lan benim muayene yok ya. Tüh şimdi kaçmak lazım, dur. Ne yapacağız?
Lan ha, ha, <laughs> araba araba da muayeneye girdi lan. B M W de muayeneye girdi. Ne yapacağız lan? İnşallah ceza kesmezler. Bizim bu arabanın muayenesi vardı mıydı? Unuttum ya. Denetim istasyonuymuş lan. Muayene değilmiş. İnşallah bir şey demezler inşallah. Hadi. Şöyle konuşalım. Konuşacak kimse yok lan. Ne bu? Yeni teknoloji mi? Ana. Şimdi biz soldan gidecektik. Neyse İstanbul zaten sağda. Sen nereye gidiyorsun lan? Edirne'ye mi gidiyorsun sen? Bak bak bak. Ha, bağlattır. Ha. Bağlattır biraz da bağlattır. Bağlattır zaten. Ne yapıyorsun lan? Yanlı yanlı gidiyor. Bak bak bak. Tamam, en B M W'ci sen, en egzoz sensin hadi. Vallahi inandım bak. Şimdi nereden geçeceğiz? Nereden geçeceğiz? Baba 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 ne yapıyor? <laughs> B M W'ciye bak. Yolu bulamadan içinden geçti adamların. Sen ne camiye mi uğradın? Ha yok. Cami vardı şurada, sandım camiye geldi bu kadar yolu. Oğlum gavur musun lan sen? Ne yapıyorsun? Uy. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Busluyor beni. Gene beş dakika attı bak. Gene bak. İgi vigi bir şey olmadı bak. Lan helal lan sana. Bugün devrilmediğin için sana en güzel modifiye yapacağım. Gel gel. Bizim madenciler seni dövecek. Ne yapıyorsun lan? Bak önüne kıramadı bak. Gel gel gel. Ha bizim madene geliyormuş zaten. Lan bizim madencilerden biri mi lan? Lan Ahmet abi sen misin? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Neyse madene geldik iş. Bu gelsin de bir dövdüreyim şunu ya. Nereye bırakalım bu yükü? Şöyle giriliyor mu buraya? Giriliyor. Zaten niye girilmesin? Yol buraya. Ne oluyor oğlum? Bak gene geldi bak. Şş. Oğlum bırak lan bari ben gideyim. Şşş. Oğlum buraya kadar gelmişim lan bırak. Oğlum bak patrona göre bak vallahi beni keserler burada.
Oğlum, oğlum ben madenin sahibiyim. Bana nasıl diyorsun oğlum?
Lan maden sahibi misin? E tamam bu kumların hepsi döküldü.
Oğlum bu madenin yeni sahibi. Yeni sahibiyim. Sen kime çekiliyorsun lan?
Ha yeni sahibisin. Madenin yeni sahibiymiş arkadaşlar. E tamam kumların hepsi döküldü. Sen ne işini yarayacak? Ben geri gidiyorum o zaman. Bu video yirmi like gelirse Kirkenes madene giriyoruz.
Yeni maden sahibi çıkınca da
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
bye bye.